Herkese merhabalar. LGS Matematik Ders 1 ile beraberiz. Çarpanlar ve katlar ünitesinin çarpan nedir konusuyla beraberiz. İlk olarak doğal sayıları hatırlamakla başlayalım. Doğal sayılar dediğimiz sayı kümesi sıfırdan başlayarak 1, 2, 3, 4 diye sonsuza kadar giden sayı kümemizdi. Bir doğal sayıyı bu doğal sayılardan herhangi bir tanesini iki doğal sayının çarpımı şeklinde yazabiliriz. Bu çarpımlardaki sayılardan her birini ise ayrı ayrı çarpan deriz. Çarpan. Çarpanlar çarpım durumunda o sayıyı vereceği için aynı zamanda o sayıyı tam bölen sayılar anlamı da taşımaktadır. Örneğin 48 sayısının çarpanları bulunurken iki farklı yöntemimiz var. Herhangi iki doğal sayının çarpımının 48 vermesini istiyoruz. Ama yaparken şuna dikkat etmemiz gerekir. Evet, herhangi iki sayı söyleyebiliriz. Mesela 6 ile 8'in çarpımı 48. Ama biz burada tüm çarpanlarını bulmak istiyoruz. Yani eksik bir çarpan kalsın istemiyoruz. Dolayısıyla bunları belirli bir kurala ya da yönteme göre yapmamız gerekiyor. İlk olarak bir sayı kesinlikle kendisine ve 1'e tam bölünür. Dolayısıyla bu doğal sayıyı 1 ve 48 çarpımı şeklinde yazabiliriz. 1 çarpı 48, 48. Şimdi 48 sayısını 1'in ve 48'in çarpımları şeklinde yazabildiğimiz için 1, 48'in bir çarpanıdır. Aynı zamanda 48 de 48'in bir çarpanı olmuş olur. Ama çarpanlarımız bunlarla sınırlı kalmayacak. Tüm çarpanlarını bulmamız gerekiyor. Başka hangi iki sayının çarpımı 48 eder? Sırayla gidelim. Birden sonraki doğal sayımız 2. 48 sayısı 2'ye bölünebiliyorsa eğer 2, 48 sayısının bir çarpanıdır. Şimdi 2 ile hangi sayıyı çarparsam 48 eder? Cevabımız 24'tür. Dolayısıyla biz 48 sayısını 2 çarpı 24 şeklinde yazıp 48'i elde edebildiğimiz için 24 de 48'in bir çarpanı olur. 3 48'i tam böler mi? Böler. O zaman 3 de 48'in bir çarpanıdır. 3 ile hangi sayıyı çarparsak 48 eder? 16. Dolayısıyla 16 da 48'in bir çarpanıdır. 3'ten sonraki doğal sayım 4.
4 48'i tam böler mi? Böler. 4 ile hangi sayıyı çarparsam 48 yapar? Cevabımız 12. Dolayısıyla 48 4 ve 12'nin çarpımı şeklinde yazabildiğimiz için 4 ve 12 ayrı ayrı 48'in bir çarpanı olur diyoruz. Bir sonraki sayımız 5. 5 48'i tam böler mi? Bölmez. 48'i tam bölmeyeceğinden dolayı 5 48'in bir çarpanı değildir. 6 48'i tam böler mi? Böler. Dolayısıyla 48'i 6 ile bir sayının çarpımı şeklinde yazabiliriz. 6 ile hangi sayıyı çarparsam 48 eder? Cevabımız 8. Peki bir sayının tüm çarpanlarını bulduğumuzdan nasıl emin olabiliyoruz? Şimdi çarpanları bulduğumuzda bu sayılar birbirine yaklaştığında artık ikisi arasında 48'i, o çarpanlarını bulduğumuz sayıyı tam bölen herhangi bir sayı kalmadığında tüm çarpanları bulmuşuz demektir bizim için. 6 ile 8'in arasında sadece 7 var. 7 sayısı 48'i tam bölmediğinden dolayı 48'in bir çarpanı değildir. Dolayısıyla tüm çarpanlarımızı bulduğumuzdan bu şekilde emin olabiliyoruz. Bu birinci yöntemimizdi. Sıra ikinci yöntemimizde. Bu yöntemimize gökkuşağı yöntemi de diyoruz. Bunun sebebi sayıları teker teker gökkuşağı oluşturacak şekilde baştan sona sırasıyla çarptığımızda her seferinde çarpanlarını bulduğumuz sayı olan 48'i vermesi. Şimdi şunu demiştik. Bir sayı 1'e ve kendisine tam bölünür. Dolayısıyla 1 ve kendisi muhakkak o sayının çarpanı olmak zorundadır. Dolayısıyla geriye kalan tüm çarpanların, tüm bölenlerin 1 ve 48 arasında olması gerektiğini söyleyebiliriz. Birden sonra bir diğer doğal sayımız olan 2'ye geçiyoruz. 2'yi yazdık. 2 ile hangi sayıyı çarparsak 48 eder? Burada dikkat etmemiz gereken nokta, bir çarpanımızı en başa çarptığımızda o sayıyı veren diğer çarpanı ise en sona yazıyoruz. Diğer çarpanımızı bir sonraki kısma, 2'yi buraya yazdık. 2 ile hangi sayıyı çarparsak 48 eder sorusunun cevabı olan 24'ü de sırasıyla bir başa bir sona, bir başa bir sona sıralı bir şekilde yazmaya devam ediyoruz. 2 ile 24, 3 ile 16, 4 ile 12, 5 olmaz, 6 ile 8. Yine 6 ile 8'i yazdıktan sonra bu arada 48'i tam bölen bir sayı kalmadığından emin olduktan sonra tüm çarpanlarımızı bulduğumuzdan emin oluyoruz ve konumuzu bitiriyoruz. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.